Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni Nesil Atak Çaba'nın sizler için hazırlamış olduğu soru çözüm videomuza hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı dokuzuncu sınıf matematik kazanım testinin sorularını birlikte çözmeye başlayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi testimizin ilk sorusu önermelerle ilgili bir sorudur. Bize verilen bir P önermesinin ifadesi şöyledir. P denktir en küçük asal sayı ikidir. Önermesine denk önerme aşağıdakilerden hangisidir? Ee, sevgili arkadaşlar, P önermesine baktığımız zaman doğru bir önermedir. Doğruluk değeri birdir. O zaman bizden istenen önerme de arkadaşlar doğru bir önerme olması gerekir. Yani doğruluk değeri bir olan bir önerme. Şimdi şıklara baktığımızda A şıkkında Q önermesi verilmiş. Q önermesinin ifadesi şöyledir. İki asal sayının toplamı çift sayıdır. Arkadaşlar bu ifade her zaman doğru değildir. Asal sayılarımızdan bir tanesini iki, diğerini de üç, beş, yedi gibi bir sayı olarak seçtiğimiz zaman arkadaşlar bunların toplamı her zaman çift olmaz, tek olur arkadaşlar. Bunun için Q ifadesi veya Q polinomu arkadaşlar doğru bir önerme değildir. Şimdi B şıkkındaki R önermesine baktığımız zaman şu şekilde ifade edilmiş. Ardışık iki pozitif doğal sayı aralarında asal sayıdır arkadaşlar demiş. Şimdi bu önerme arkadaşlar daima doğru bir önermedir. Doğruluk değeri birdir. O zaman P ve R önermeleri arkadaşlar denk önermelerdir diyebiliriz. Yani cevap şıkkımız arkadaşlar B olur. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuzu çözdükten sonra ikinci sorumuzun çözümüne başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci soru da yine bir önerme sorusu. Bize üç tane önerme verilmiş. Bunlardan arkadaşlar birincisi P önermesi, ifadesi de şöyledir. dört x eksi iki küçük eşittir on ise x küçük eşittir üçtür. Evet arkadaşlar, gereken işlemleri yaptığımızda x'in üçten küçük eşit olduğunu görüyoruz. Yani P önermesi arkadaşlar doğru bir önermedir. Doğruluk değeri de arkadaşlar birdir. Diğer önermemize bakalım arkadaşlar. Q önermesinin ifadesi de şöyledir. altı ile on beş aralarında asaldır. Arkadaşlar bu yanlış bir ifadedir. altı ile on beş aralarında asal değil. Her ikisi üçün katı olduğundan dolayı. O zaman Q'nun da arkadaşlar doğruluk değeri sıfırdır.
R önermesine bakalım. R önermesinin ifadesinde ise şöyledir. Karesi dokuzdan küçük olan üç tane tam sayı vardır. Arkadaşlar karesi dokuzdan küçük olan üç tane sayı yoktur arkadaşlar. üçten daha fazla sayımız var. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki arkadaşlar. Bu sayıları saydığımızda karesi dokuzdan küçük olan beş tane tam sayı değerimiz olur. Yani R önermesi de arkadaşlar yanlış bir önermedir. Yani doğruluk değeri arkadaşlar sıfırdır. Şimdi bize verilen arkadaşlar bileşik bir önerme var. Soruda gördüğünüz gibi arkadaşlar demiş ki P ve Q veya R ya da S önermesi. Doğruluk değeri sıfır. Şimdi arkadaşlar P önermesinin doğruluk değeri birdi. Yerine bir yazıyoruz ve bağlacımızı kullanıyoruz. Q önermesinin doğruluk değeri arkadaşlar sıfırdı. Bunun yerine de sıfır yazıyoruz. Veya R. R önermesinin de doğruluk değeri arkadaşlar sıfırdı. Bunun yerine de sıfır yazıyoruz. Ya da S. Doğruluk değeri ne oldu arkadaşlar? sıfıra eşit olacak. Şimdi bir ve sıfırın doğruluk değeri arkadaşlar bir ve sıfır. Ve bağlacında sonucun arkadaşlar bir olabilmesi için her iki önermenin doğru olması lazım. Bakıyoruz ki arkadaşlar P önermesi doğru, Q önermesi yanlış. O zaman bir ve sıfırın arkadaşlar doğruluk değeri veya sonucu arkadaşlar sıfır çıkar. Veya sıfır ya da S denktir sıfır. sıfır veya sıfırın arkadaşlar sonucu yine sıfır olur ya da S denktir sıfıra. Şimdi arkadaşlar ya da bağlacında sonuç eğer sıfır ise her iki önermemizin doğru veya her iki önermemizin arkadaşlar yanlış olması lazım. Birinci önermemiz arkadaşlar sıfır bulduk. O zaman S ifadesinin de sıfıra denk olması lazım. Yani S önermesinin arkadaşlar yanlış bir önerme olması gerekir. Buna göre arkadaşlar sorumuzun devamına bakalım. Diyor ki S önermesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? O zaman S önermesinin yanlış olan bir önerme olması lazım arkadaşlar. Şimdi şıkları arkadaşlar şıkları arkadaşlar baktığımız zaman şıkları böyle değerlendirdiğimiz zaman A şıkkında eksi iki x eksi bir küçüktür üç ise x büyüktür eksi iki. Gereken işlemler yapıldığında x eksi ikiden büyük olur. Doğru bir önermedir. O zaman bu arkadaşlar S önermesine denk olmaz. B şıkkında ise karesi iki basamaklı bir doğal sayıya eşit olan altı tane doğal sayı vardır. Bu da doğru bir önermedir arkadaşlar. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuza kadar arkadaşlar Karelerini aldığımız zaman iki basamaklı doğal sayılar elde ederiz. Bu da doğru bir önermedir. Bu da S'ye denk olamaz. C şıkkında ise arkadaşlar üç çarpı x eksi beş, üç çarpı x eksi bir beşe eşit ise x'in değeri ikidir demiş. Bu da arkadaşlar doğru bir önermedir. Eksi beşin mutlak değeri çarpı üç on beş olur. D şıkkı da arkadaşlar veya D şıkkındaki önerme de doğru bir ifade olur. Doğru bir önerme olur. E şıkkında ise arkadaşlar on beşten küçük on beş ile aralarında asal yedi tane doğal sayı var demiş arkadaşlar. Bu arkadaşlar yanlış bir önermedir. on beşten küçük ve on beş ile aralarında asal sekiz tane doğal sayı değerimiz vardır arkadaşlar. O zaman S'ye denk olan önermemiz arkadaşlar E'de ifade edilen önerme olur arkadaşlar. İkinci sorumuzun cevabı da E'dir arkadaşlar. Şimdi üçüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. Üçüncü sorumuz arkadaşlar görüldüğü gibi bir küme sorusudur. Şöyle demiş arkadaşlar. A ve B boş olmayan iki küme olsun. A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısından iki fazla. A bileşim B'nin eleman sayısı on üç arkadaşlar. Şimdi A kesişim B'nin otuz iki tane alt kümesi olduğu ifade edilmiş. Şimdi kümelerimizi arkadaşlar çiziyoruz. A kümemiz olsun, B kümemiz olsun. Kesişimde de n tane eleman olsun. Kesişim kümesinin alt küme sayısı iki üzeri n'den arkadaşlar otuz iki çıkmış. Buradan arkadaşlar n'nin beş olduğunu rahatlıkla görebiliriz. A'nın eleman sayısı B'nin eleman sayısından arkadaşlar iki fazlaydı. O zaman arkadaşlar B'de x tane eleman varsa bu kısımda A'nın olduğu kısımda ise arkadaşlar x artı iki tane elemanın olması lazım. Şimdi arkadaşlar n'nin beş olduğunu biz bulmuştuk. Bunu getirip yerine yazdığımız zaman o zaman kesişim kısmında beş tane elemanımız olur. A bileşim B'nin eleman sayısının on üç olduğu ifade edilmiş. A bileşim B'nin elemanları arkadaşlar sadece A'da olan kısım kesişim ve sadece B'de olan kısmın elemanlarının toplamı olarak da alabiliriz. A fark B kısmında arkadaşlar x artı iki tane eleman var. A kesişim B'de arkadaşlar beş tane eleman. B fark A kısmında ise arkadaşlar x tane eleman. Bu elemanların toplamı arkadaşlar A bileşim B'ye yani on üçe eşittir arkadaşlar. Bu da arkadaşlar topladığımız zaman iki x artı yedi ifadesi eşittir arkadaşlar on üçten x'in değeri arkadaşlar buradan üç çıkar. Bizden istenen arkadaşlar A'nın elemanlarının sayısı. A'nın eleman sayısı ise arkadaşlar A fark B yani x artı iki artı bir de kesişimdeki elemanları arkadaşlar dahil edeceğiz. X'in arkadaşlar değeri üçtü. iki, beş daha yedi topladığımız zaman arkadaşlar on olur. Demek ki A'nın eleman sayısı arkadaşlar ondur. Bu da B şıkkımızda arkadaşlar mevcuttur. Şimdi bu soruyu da çözdükten sonra arkadaşlar sıradaki sorumuza, dördüncü soruya arkadaşlar geçiyoruz. Bunun içinse arkadaşlar yine kümelerimizi arkadaşlar çizmeye çalışalım veya arkadaşlar kümelerimiz e, bize verilen veya istenilen kümeleri arkadaşlar elde etmeye çalışalım arkadaşlar. Şimdi M kümesi arkadaşlar, bak M kümesi var arkadaşlar. Baktığımız zaman bir, iki, A, B ve C elemanlarından oluşan dört elemanlı bir küme. Burada arkadaşlar A ve B parantez içine alındığı için bir eleman olarak kabul ediyoruz. N kümesi ise bir, A, B ve C elemanlarından, tabi parantez içindeki C elemanından oluşuyor. dört elemana sahiptir. K kümesi ise bir, A, B ve C elemanından oluşuyor. Yani üç elemana sahiptir. Şimdi demiş ki buna göre birinci öncülde demiş ki M kesişim N K'nın alt kümesidir. Şimdi arkadaşlar M kesişim N'nin eleman sayısını yazalım. M kesişim N'nin arkadaşlar elemanlarını yazalım. Bunlara baktığımız zaman arkadaşlar M'de ve N'de ortak olan bir tane elemanımız var. Bu da hangisidir arkadaşlar? Bir elemanı. Peki arkadaşlar bu oluşturduğumuz bir elemanından oluşan küme K'nın bir alt kümesi midir? Bakıyoruz ki evet, çünkü A'da bir sayısı arkadaşlar mevcuttur. O zaman birinci öncülümüz arkadaşlar doğrudur. İkiye bakıyoruz arkadaşlar. N'nin eleman sayısı K'nın eleman sayısına eşittir demiş. Hemen elemanları hesaplayalım. N'nin eleman sayısı arkadaşlar N kümesinin eleman sayısını hesaplayalım. bir, iki, üç. Bu da tek başına bir elemandır arkadaşlar, dört. K kümesinin eleman sayısına bakalım. K'da arkadaşlar bir. Bu parantezin içindeki ifadeyi tek bir eleman olarak alıyoruz. bir, yani bu iki, bu da üç. Arkadaşlar baktığımız zaman N ve K kümelerinin eleman sayısı farklı olup ikinci öncülümüz arkadaşlar yanlış olur. Şimdi üçüncüsüne bakalım arkadaşlar. Üçüncüsünde demiş ki K kümesi M kümesinin alt kümesidir. Şimdi arkadaşlar evet, K'daki elemanların tamamı aynı şekilde M kümesinin de elemanı olduğundan dolayı arkadaşlar K kümesi M kümesinin alt kümesi olduğu arkadaşlar rahatlıkla görülebiliyor. Yani üçüncü öncülümüz de arkadaşlar doğrudur. Dördüncüsüne bakalım arkadaşlar. Dörte baktığımız zaman M kümesi K birleşim N'nin alt kümesinin olmadığı ifade edilmiş arkadaşlar. Bakalım doğru mudur? Şimdi arkadaşlar K birleşim N kümesine bakalım. Arkadaşlar bir elemanı her iki kümede ortak. Bir tane bir alıyoruz. Ondan sonra A var, B var. Ondan sonra arkadaşlar bir tane C var. Ondan sonra parantezli C var arkadaşlar. Bu tek başına bir eleman. Ondan sonra A ve B var.
A ve B'den oluşan tek bir küme. Şimdi arkadaşlar M kümesine baktığımız zaman arkadaşlar bir A ve B ve C'den oluşur arkadaşlar. Yani bu elemanlarımız arkadaşlar mevcut. Yalnız arkadaşlar baktığımız zaman M kümesinde iki elemanı varken K kesişim pardon K birleşim N kümesinde iki diye bir eleman yok. Bu durumda arkadaşlar M kümesi K kesişim pardon K birleşim N kümesinin alt kümesi olamaz arkadaşlar. Çünkü M'nin K birleşim N'den farklı bir tane elemanı var. O da hangisi arkadaşlar? O da iki elemanı. Bu durumda arkadaşlar diyeceğiz ki dördüncü öncülümüz de doğrudur arkadaşlar. O zaman arkadaşlar şıklara da şıklara baktığımız zaman hangi öncüllerin olması lazım? birin olması lazım arkadaşlar. üçün ve dörtün olması lazım. Baktığımız zaman bir, üç ve dört hangi şıkkımızda var arkadaşlar? D şıkkında var. Böylece dördüncü sorumuzun cevabı da Denizli olur arkadaşlar. Sıradaki sorumuza geçiyoruz. Beşinci soru arkadaşlar yine bir küme sorumuz. Futbol veya basketbol oyunlarından en az birini oynayanların e, en az birini oynayanlardan oluşan otuz beş kişilik bir grupta futbol ve basketbol oynayanların sayısı sadece futbol oynayanların sayısından beş eksik. Sadece basketbol oynayanlardan üç fazladır. Buna göre basketbol oynayanların sayısı ne kadardır? Evet, futbol veya basketbol oyunlarından e, oyunlarından en az birini oynayanlardan oluşan otuz beş kişilik bir grubumuz var. Şimdi arkadaşlar o zaman futbolun futbolun oynandığı kümeye arkadaşlar F kümemiz olsun. Basketbolun oynandığı küme arkadaşlar B kümesi olsun. Evet. Sadece futbol oynayanların evet e, futbol ve basketbol oynayanların sayısı yani kesişim. Buraya X diyoruz. Futbol ve basketbol oynayanların sayısı sadece futbol oynayanların sayısından beş eksi. Sadece futbol oynayanlar arkadaşlar burası yani F fark B arkadaşlar. Bu kesişimdeki elemanların sayısı buradaki elemanlardan beş eksik. Yani burası x artı beş olması lazım. Sadece basketbol oynayanların sayısından üç fazladır. Yani futbol ve basketbol oynayanların sayısı sadece basketbol oynayanların sayısından üç fazlaysa buranın da arkadaşlar x eksi üç olması lazım. Şimdi arkadaşlar bütün elemanlarımızın toplamı yani her kümedeki elemanların toplamı Bize neyi verir arkadaşlar? Her iki kümenin birleşimini verir. Yani x artı beş artı x artı x eksi üç. Bize tüm gruptaki oyuncu sayısını verir. otuz beşi verir arkadaşlar. Bunları topladığımız zaman üç x artı iki eşittir otuz beş. Buradan tabii ki arkadaşlar x'in değeri on bir diye çıkar. Peki bizden sorulan hangisidir arkadaşlar? Hangi gruptaki oyuncular isteniyor? Basketbol oynayanların sayısı kaçtır? Basketbol oynayanların sayısı arkadaşlar kesişimdeki elemanlar, bir de B fark F'deki elemanlar. Yani x artı x eksi üç. Bu da iki x eksi üç olur. X'in değerini on bir bulmuştuk. iki çarpı on bir eksi üç. iki çarpı on bir yirmi iki. üçü çıkardığımız zaman demek ki basketbol oynayan oyuncularımızın sayısı arkadaşlar on dokuz olur. Bu da B şıkkımızda mevcuttur arkadaşlar. Beşinci sorumuzu da bu şekilde bitirdikten sonra altıncı sorumuzu çözmeye devam edelim arkadaşlar. Burada da arkadaşlar yine küme konusuyla alakalı kartezyen konusuyla, kartezyen çarpımı konusuyla ilgili bir tane sorumuz var. Burada A kümesinin eleman sayısı arkadaşlar hemen hesaplayalım. A'nın eleman sayısı arkadaşlar bakıyoruz ki dört. B'nin eleman sayısı arkadaşlar saydığımız zaman yine dört tane eleman var. C'nin de eleman sayısı arkadaşlar beş tanedir. Şimdi bu ifade arkadaşlar ne anlama gelir? Bu ifadeyi arkadaşlar ilk başta bir analiz edelim. Ondan sonra bize verilen kümeleri arkadaşlar kullanarak işlemin sonucuna ulaşmaya çalışalım. Aslında arkadaşlar kartezyen çarpımı bizim bildiğimiz çarpma işleminden pek farklı değil arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar A kartezyen çarpımı B kesişim C kartezyen çarpım B. Buna baktığımız zaman arkadaşlar ortak olan ifademiz B'dir. Her iki kartezyende B arkadaşlar ortaktır. Bu ifadeyi şu şekilde düşünebiliriz. A kartezyen çarpım B kesişim C kartezyen çarpım B. Bu ifadenin eleman sayısı isteniyor bizden. Şimdi arkadaşlar B'nin orta parantezine aldığımız zaman ifademiz şuna dönüşür. A aradaki işlemimiz kesişim işlemi. A kesişim C kartezyen çarpımı B şeklinde arkadaşlar yazabiliriz. Zaten bu ifadenin arkadaşlar dağılmış hali bu ifadeye eşittir. Buraya eşittir. Şimdi arkadaşlar bu ifademiz neye eşit olur peki? Bunu ayrı ayrı olarak ayrı ayrı yazabiliriz. Yani şu şekilde yazabiliriz. A kesişim C'nin eleman sayısı çarpı kartezyen çarpımı veya çarpı B'nin eleman sayısı olarak yazabiliriz. Şimdi arkadaşlar A ve C'nin ortak elemanlarına baktığımız zaman bir ortak elemandır, üç ortak eleman, beş ortak elemandır. Yani arkadaşlar A kesişim C'nin eleman sayısı arkadaşlar üç, B'nin de arkadaşlar zaten dört tane elemanı vardı. O zaman bu ifademizin, yani bu kartezyen çarpımının sonucu ne olur arkadaşlar? Bu ifademiz üçe eşitti. Bu ifademiz de arkadaşlar dörte eşitti. O zaman bu her iki kartezyenin çarpımının sonucu kaç olur? on iki. Şıklarımızda var arkadaşlar. C şıkkı olur. Altıncı soruyu da arkadaşlar çözdükten sonra sıradaki sorularımıza geçelim. Yedinci soru arkadaşlar kolay, rahat çözebileceğimiz soru tarzlarımızdan bir tanesi. Rasyonel ve irrasyonellikle alakalı bir sorumuz arkadaşlar. Yedinci soruda arkadaşlar şöyle diyor. Aşağıdakilerden hangisi irrasyoneldir? İrrasyoneller arkadaşlar bildiğimiz gibi rasyonel olarak yazılamayan ya da kök dışına çıkamayan ifadeler olarak da e, ifade edebiliriz. O zaman şıklara baktığımızda arkadaşlar B, C, D ve E arkadaşlar rasyonel olarak yazılabilecek olan ifadelerdir. Yalnız A şıkkında kök iki ifadesi arkadaşlar irrasyonel bir ifade olduğundan dolayı A'daki arkadaşlar kök üç bölü iki ifadesi arkadaşlar irrasyonel bir sayı olur. Yani cevabımız arkadaşlar A şıkkı olur. Diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. sekizinci soru arkadaşlar. Bir tane bölme bölünebilme sorusu arkadaşlar. İfadesini arkadaşlar hemen bakalım. Evet, rakamları farklı üç basamaklı. Rakamları farklı üç basamaklı beş yüz A B sayısı. beş yüz A B sayısı on beş ile tam bölünüyorsa A artı B toplamı en çok kaçtır arkadaşlar? Şimdi ifademiz arkadaşlar on beşe tam bölünebilmesi için on beşin çarpanları olan üç ve beşe tam bölünmesi lazım. Tabi ilk başta bölme bölünebilme kurallarında beş varsa ilk başta beşi uygulamaya çalışıyoruz. beş yüz A B sayısının beşe bölünebilmesi için son basamağı yani B'nin arkadaşlar ya sıfır veya B'nin arkadaşlar beş olması lazım. Soru kökünde bize rakamların farklı olduğu söylenmiş. O zaman B sayısını arkadaşlar beş alamayız. Çünkü başta bir tane beş rakamımız var. O zaman B'nin değeri arkadaşlar sıfırdır. Yani beş yüz A B sayımız arkadaşlar beş yüz A sıfıra dönüşür. Şimdi artık e, bu ifa, bu sayımız sıfırla bittiği için artık beşe tam bölünüyorduk. Şimdi arkadaşlar üç ile bölünebilmeyi kontrol etmemiz lazım. üç ile bölünebilme kuralı arkadaşlar bildiğiniz gibi rakamların toplamı arkadaşlar üç ve üçün katı olması lazım. Bunları da topladığımız zaman arkadaşlar üçün katı olması gerekir. beş artı A eşittir üçün katı ise A'nın yerine arkadaşlar bir yazabiliriz. bire üç eklediğimiz zaman arkadaşlar dört olabilir. Bu buna da dörte de üç eklediğimiz zaman A'nın değeri arkadaşlar yedi olabilir. Bu durumda arkadaşlar A artı B'nin en büyük olabilmesi için A'nın alabileceği en büyük değeri yani yediyi yazmamız lazım. B'nin değeri de zaten sıfırdı. A ile B'nin toplamı en fazla yedi olur. Bu da şıklarımızda mevcut. B şıkkında vardır arkadaşlar.
Audio Jungle. Audio Jungle.